Dostlar günaydın. Ben peteklerime nasıl tel çekiyorum, nasıl bal mumu bağlıyorum onu bir kısaca göstereyim sizlere. Belki fikir verir. Kullanmak isteyen olursa değerlendirebilir. Şu daha öncesinde bizim hazırlamış olduğumuz bir petek. Şimdi bunun aynısından bir tane daha hazırlayacağız. Buna da petek takacağız. Şimdi malzemelerimiz bir tane matkap, bir tane matkabın şarj pili, yedek. Şöyle iki tane krokodil. Bunları ben kendim yaptım. Çok basit. Şöyle timsah ağzı iki tane. Uçlarına da normal oto elektrikçilerinin ya da ses tesisatçılarının kullandığı şöyle kablonun ucuna sabitleyebileceğiniz maşa. Bir tane pense, bir tane de standart. Benimki 2 numara çelik arı teli, petek teli daha doğrusu. Şimdi şöyle matkapla şuralarından eşit bir şekilde tutup şunları deliyoruz arkadaşlar. Bu delikleri üçer tane, 3 bu tarafa, 3 bu tarafa hepsini açıyorsunuz. Açtıktan sonrasında alt veya üst fark etmez. Sizin hangisi kolayınıza geliyorsa oradan başlayabilirsiniz. Şimdi buradan gidip şöyle gelip buradan tekrardan böyle bu şekilde önce çekeceğiz.
Evet. Şu kısmına çıktıktan sonrasında şöyle göstereyim. Herhangi bir tarafa doğru yatırdığım zımba makinamızla şöyle zımba makinamızla sağ bir tarafa yatırdığımız tele bir tane çaktık. Sonra bu teli ters tarafa doğru çevirdim. Bir tane daha çaktım. Sonra tekrardan bunu çaktıktan sonra öbür tarafa çevirip tekrar çaktım. Burası sağlamlaştı. Şimdi gerdirme işlemini yapalım. Pensemizle bakın şöyle gerdiriyorum. Şuralardan bir yerden kesebilirim. Fazlalığını gördüm. Şöyle ince gitar sesi gelecek. Mümkün olduğu kadar gelin. Gerdikten sonra tekrar bir tarafa yatırdıktan şöyle telimi çakarak zımbalıyorum.
Bakın şu şekilde telimizi gerdik. Şimdi bir de peteği nasıl taktığımı göstereyim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Şimdi ben peteklerimi takarken bir sistem uyguluyorum. Sizler ister uygulayın ister uygulamayın ama ben faydasını gördüğümü size söyleyebilirim. 2 senelik tecrübemde. Çıtalarıma şöyle L şeklinde bir işaret atıyorum. Siz istiyorsanız ok şekli de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa anlamak için. Yani peteğin bu tarafındaki yüzü, yani L'nin alt bacağının uzayan yüzünün tarafı bana lazım. O tarafa da şu peteği şöyle kaldırıp güneşe tuttuğunuzda şurada petek gözlerinin içerisinde bir Y harfi vardır. Bunu arıcı arkadaşların hepsi bilir. Bu Y'nin üst çatalı ve alt bacağı bize bakacak şekilde olanı ben bu tarafına doğru takıyorum. Arıya da işleme esnasında ilk 5 peteği ben sağdan çalışıyorum. Kovanın arkasına geçtiğimde sağ tarafa dayıyorum. İlk 5 peteğimin L yönünü sağa doğru veriyorum. Ondan sonrakilerini işleme petek ya da herhangi bir şekilde petek verirsem sol tarafa doğru çeviriyorum. Bu da arının işlemesine çok daha kolaylık sağlıyor. Daha hızlı petekleri şey yapmasını sağlıyor. Kabartmasını sağlıyor. Eğer ham petek verirseniz. Bu söylediğim ham petek için geçerli. Yoksa kabartılmış petekte zaten böyle bir şey yok. Ama ben kabartılmış petekte bile varsa eğer geçen seneden kalmış bizim kara petek dediğimiz, bunun L şekline göre sezon başlangıcında o şekilde kullanıyorum ya da sonradan verirsem o şekilde yapıyorum. Tahmin ediyorum arının bir sistemi var kendine göre. Başlarken böyle uygun görürse temel peteği biraz daha hızlı örebildiğini, bir de daha sakinleştiğini görüyorum. Varroa ile ilgili de muhtemelen belki şeyi olabilir. Yani bu Amerika'da bir arıcının yıllarca araştırıp bulduğu bir yöntem. Onun videolarını izlemiştim. Farklarını da göstermişti. Çok ciddi anlamda öyle gözle görülen aşırı bir fark olmasa da bir küçük bir fark olduğunu gördüm. Ben de uyguladım. Bana da herhangi bir zararı yok. O yüzden kullanmaya da devam ediyorum. Ben şimdi peteğimin yönüne bakıyorum. Evet, düz Y bu tarafta olduğunu gördüm. Şimdi bu peteğimin bu şekilde gelmesi için önce ben uyguladığım yöntemi göstereyim. Şöyle ortalayacak şekilde baş taraflarını şuraya yapıştırıyorum.
İsterseniz parmaklarınızla, isterseniz işte şöyle bir pensenin sapıyla, isterseniz bir kalemle, nasıl kolayınıza gelirse peteğin baş tarafının düşmemesi için şurasını yapıştırıyorum. Bazı peteklerde yani tahtalarında, ağaçlarında şey olabiliyor. Hazır kanallar olabiliyor. Bu kanalın içerisine de şey yapabilirsiniz. Peteği, temel peteği o kanalın içerisine yapıştırabilirsiniz. Bunu böyle yaptıktan sonra kendi ağırlığıyla bırakıyorum. Bakın şöyle bir şekilde yerine geldi. Şimdi şase sistemini kuralım. Üzerinde artı eksi yazıyor zaten. Artıya artıya, eksiye eksiye taktım. Bunları birbirine çok değdirmemeye çalışın. Dikkatli kullanın. Artı için bir tarafa krokodilimi bıraktım. Şöyle hafif boşluğunu aldım. Bakın. Tele gelecek şekilde. Minik değdiriyorum. Hafif teli ısıtıyorum. Bakın. Tel içinden geçti. Bu şekilde birinci sırasını yaptım. İkinci sıraya geldim. Gene hafif şöyle elimle ağırlığını aldım. Tel ısındığı anda bakın şöyle ham peteğin içerisinden geçiyor. Bunu mesela elektriğinizin olmadığı yerde, arılığınızın içerisinde bile uygun yerde yapabilirsiniz. Benim şimdi arılık evime yakın olduğu için evin çardağında gölgede rahat rahat hazırlayabiliyorum. İsterseniz evde de siz bu şekilde gitmeden aracınıza hazırlayıp temel peteklerinizi koyabilirsiniz. Bakın çok pratik bir sistem. Bakın %80-90 oranında içine geçmiş oluyor. Tabii ki şöyle ufak tefek hatalar kalıyor. O da bizim teli germemizle alakalı. Hepsinin yüzü aynı olmayabiliyor ama şu an sapasağlam bir temel petek takma operasyonu gerçekleştirdik. Şu alt tarafları biraz boş kalıyor. Zaten çok da bunu hani yapıştıracağım, buraları şey yapacağım diye denemeyin. Ben birkaç tanesini hatta özellikle alt taraflarından yapıştırmaya çalıştım. Hani şuralara mum falan koydum. Arı sonrasında bunları kesti. Niye kestiğini de sonradan ben anladım. Özellikle yaz sezonlarında bunu yapıyor. Kışın çok dert değil. Arı kendine geçiş noktaları da yaratıyor. Özellikle dikkat ederseniz şu kenar taraflarından şöyle hafif oval bırakır.
Bu petekler kabarttıktan sonrasında şuralarını kendileri zaten kesiyorlar. Niye? Buralardan rahat rahat geçebilmek için, alt tarafı rahat rahat geçebilmek için. Ha diyeceksiniz ki ya zaten bir santim aşağısında şuradan da şöyle kıvrılır. Ama arının çalışma mantığında bir gariplik var. Özellikle ana arı, siz çıtayı kaldırdığınızda bunu daha çok yapıyor mesela. Buralardan hemen kıvrılıp arka tarafa saklanma şeyi yolu olarak kullanıyor. O açıdan da arılar kendilerine böyle bir yol yapmışlar. Bazı zamanda dikkat ederseniz böyle üst taraflarına şöyle hafif hafif böyle örerler şuralarını. Buralardan şey geçmek için böyle hani biz örtü bezi koyuyoruz ya da çuval. Buralardan geçmek için kendilerine yol yaratıyorlar. Yani biz de arının istediği şekilde bir temel petek bağlantısı yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar.